Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Haftanın son işlem günündeyiz ve gündemimiz ekonomi olacak. Bugün de tabii önemli başlıklarımız olacak. Ay sonuna doğru gelirken pek çok veri açıklandı ekonomiye dair. Bir yandan Rusya-Ukrayna savaşının etkileri izleniyor. Bir yandan yurt içinde açıklanan veriler takip ediliyor. Hepsini tabii ki uzmanımıza soracağız. Hemen konuğumuza dönmek isterim. Ekonomist Şevket Sayılgan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam, Türk lirasının değer kaybını sormak isterim. Öncelikle size bir süredir aslında derinleşen bir değer kaybı vardı. Tabii belli adımlar atıldı, bir noktada sabitlenmeye, belli bir aralığa sıkıştırılmaya çalışıldı. Fakat Rusya-Ukrayna savaşı başlamasıyla yeniden oklar yukarı döndü ve yılbaşından bu yana Türk lirasındaki değer kaybı %10'u geçmiş durumda ki rubleden sonra geliyor diye biliyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu, gidişatı?
Şimdi tabii bütün bu sürecin belki de başlangıç noktası ilk takvim açısından söylenecek olursa 2018 Ağustos'u, işte artık literatüre Rahip Brunson krizi diye geçiyor ama aslında onun arka tarafı gene faiz enflasyon ilişkisiyle ilgili olan yaklaşımdan kaynaklanmıştı. Akabinde belli bazı stabiliteler kazandırıldı. O süreçte de işte 2021'in Mart ayında mevcut Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesiyle başlayan hareket en sonunda da 2021 Eylül'üyle birlikte yeni ekonomi programı adı altında reel faizden, pozitif reel faizden tamamen kopulması ve bu sefer de negatif reel faizi arttırmak gibi adı konmamış bir uygulamaya doğru geçilmiş olması. Ve bu süreç tamamen bizim iç dinamiklerimizle alakalı bir konuydu. Evet, global piyasalarda belli bazı dalgalanmalar, işte tedarik zinciri problemleri, mevcuttaki emtia fiyatları gibi unsurlar hiç şüphesiz ki dönem dönem etkilemekle birlikte ama majör faktör bizim kendi karar süreçlerimizin sonuçlarıydı. Ancak tabii Şubat ayı ile birlikte Rusya-Ukrayna krizinin 2022 Şubat ayı ile birlikte Rusya-Ukrayna krizinin başlaması dış koşulları ve dış faktörlerin etki seviyesini de arttırdı. Biz bu süreçte tabii özellikle 20 Aralık'ta alınmış olan kur korumalı mevduat uygulaması ile birlikte görece bazı konularda bir stabilite kazandık. Gerçi o stabilitenin arka planda döviz müdahaleleriyle de yapıldığına dair elimizde bazı veriler bulunmakla birlikte hiç şüphesiz ki 20 Aralık öncesiyle mukayese edilmeyecek bir stabilite oluştu. Ama işte bu krizle birlikte, ki bu krizin belki konuşuruz, artıları da var, eksileri de var. Eksileri tarafından önce eğer vurgulayacaksak, dünyadaki emtia enerji fiyatlarının, özellikle de gıda fiyatlarının, özellikle bizim özelimizde buğday, tohumlu gıda ürünleri ya da tohumlu tarım ürünleri diye ifade ettiğimiz arpaydı, buğdaydı, mercimekti <clears throat> gibi temel tüketim mallarının fiyatları dünyada artmaya ve özellikle de tedarik edilme konusunda sıkıntı çıkmaya başladı. Bu sırada tabii enerji fiyatları da buna paralel hareket etmeye başlayınca buradan biz artık direktman etkilenmeye ve kur hareketlerinde de bu süreç olumsuzlaşmaya başladı. Bu programın başlangıcında da en önemli manşet cümlelerden biri cari fazla vermek, üretim, yatırım ve istihdam yaratmak diye ifade edilen bir yaklaşım söz konusuydu ki burada bu böyle bir günde bir cümlede pek olabilecek bir şey değildi ama en azından bu mesaj toplumsal anlamda pozitif bir mesajdı. Fakat enerji fiyatları ve buna bağlı altının artışı, enerji fiyatlarının artışı ve emtia fiyatları bu yönde ithalata bağımlı olduğumuz konularda artmış olması, geldiğimiz bugünkü noktada dış ticaret rakamlarını aleyhimize döndürmesi ve bırakın cari fazla vermeyi, cari açığın her ay artan bir ivmeye dönüşmesi, hatta 2022 yılı için 60 ila 80 milyar dolarların bugünkü ivmeyle gittiği takdirde bir cari açık yaratmak gibi bir unsur oluşturdu. Ve bu da tabii neye dönüştü? Unutmayalım, cari açık ve döviz kuru arasında ekonometrik bir ilişki vardır. Bir ülkenin cari açığının büyümesi, o ülkenin parasının değerinin kaybı ve yabancı paranın değerinin artması demektir. Yani hiçbir şey olmasaydı bile mevcuttaki bu cari açık artışı kurun yukarı yönlü hareketini etkileyecektir. Şimdi bu perspektifte konuya baktığımız zaman yaşadığımız süreç ve geldiğimiz nokta kurun kademeli olarak şu anda 14.80-85 arası dalgalanıyor. Fakat eğer artış trendini takip edersek en azından Şubat ortalarından itibaren Çok kademeli, emin adımlarla, küçük adımlarla ama sürekli artan bir trendle kur olarak karşı karşıyayız. Zaten işin teknik tarafına baktığımız zaman bir ülkedeki enflasyonun artışıyla kurun artışı arasında bir ilişki vardır ve olmak durumundadır ki çünkü zaten kur dediğimiz kavramın varlığı ülkeler arasındaki enflasyona bağlı para ve mal hareketlerinin fiyat düzeyini denkleştirebilmektir.
Şimdi bu kur korumalı mevduat tabii Türk lirasının değerini korumak amaçlı kurulduğu en başta söylenmişti bu sistemin ve dediğiniz gibi ilk dönüşler alınmaya başladı. Ve arada bir açılan faizde bir makas var ödemelerle baktığımız zaman. Hesaplamaya göre baktığımız zaman bu ödemeler hazineye nasıl bir borç çıkartıyor, bu nasıl karşılanacak veya Türkiye ekonomisini nasıl etkiler bu durum?
Şimdi tabii bu kur korumalı mevduat uygulamasının iki tarafı var, artı ve eksisi. Artısı ne? En azından bireyler ve kurumlar nezdinde kura yönelik talebin belli ölçülerde stabil hale getirip algılardaki bozulmayı düzeltmekti. Görece olarak burada bir performans var ama tabii ki bunun bir başka yansıması da burada oluşan kurun mevcut farkı hazine tarafından finanse ediliyor olması. Bu da dolayısıyla yılın başında bütçelenme yapılırken zannetmiyorum ki böyle bir farkın bütçede bir gider olarak karşılığı olsun. Bu dolayısıyla bütçe açığını arttıran ve bütçe açığının arttığı her sistemde de enflasyonun bu noktada artması gibi bir sonucun olduğunu düşünecek olursak bizim bütün bu kısır döngümüzün kökünde enflasyon olduğu da düşünülecek olursa önümüzdeki dönemle ilgili enflasyona yönelik bekleyişleri bozacaktır. Elbette bugün bu çok dillendirilmiyor ama işte bu en sonki 27,5'luk farkın süreçte bir başka unsuru da getirebilir. O da şu, farkı bir miktar azaltmakla birlikte esas kur korumalı mevduata geçişler Ocak ortalarına doğru başladı. Yani bu da şu demek, Nisan ortaları gibi esas ödemelerin yapılacağı dönem ama şu anki rakamlar bile işte 15 ila 25 milyar TL arasında bir tutarın hazine tarafından finanse edileceği yönünde. Bunlar işte dediğim gibi hepsi bütçe açığı demek, bütçe açığı demek, enflasyon demek, bunun finansmanı demek. Dolayısıyla biz bir gene son belki 1-2 yıldır sürekli konuştuğumuz enflasyon, faiz, kur sarmalı içerisinde hareket ediyoruz. Burada belki şunu ilave etmemiz gerekir.
Şimdi özellikle son dönemde mevcut yapıda bu demin ifade ettiğim dış koşulların olumsuzluğundan bahsetmiştim. Ama işte bu sürecin bir de artı tarafı var. Hani bizim yönetmediğimiz ama bizim lehimize çalışan bakımından. Nedir o? Özellikle Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna ile olan ilişkilerinin ve bu ilişkiler sürecindeki aldığı pozisyon dikkate alındığında özellikle NATO bölgesi, Avrupa Birliği bölgesi noktasında Türkiye bu iki ülkeyle ortak ilişki kurabilen ülke olmasından dolayı hiç şüphesiz bir stratejik önceliği bir kere daha ortaya çıktı. Ve bu dolayısıyla belki de 2 ay önce görüşme imkanının olmadığı liderler Türkiye'ye geldi. Ve dolayısıyla bu Türkiye açısından hiç şüphesiz ki bir farkındalık noktasını tekrar ortaya çıkarttı. Tabii bu ekonomide geri dönüş ya da ekonomide bir değere dönüşür mü konusu ayrı bir perspektif belki ama en azından şu bir gerçek, yabancı yatırımcı gözünde Türkiye tekrardan en azından dikkate alınacak ülkeler grubu içine tekrar alındığını düşünüyorum. Tabii bu tek başına yeterli olmayacaktır. Türkiye'nin burada bazı yapması gereken ve özellikle bugüne kadarki sebepleri oluşturan faktörleri belli ölçülerde artık ortadan kaldırması gerekir ama açıkçası bu konuda çok beklentim yok. Yani bizim tekrardan enflasyon faiz ilişkisini olduğu şekliyle, yani mevcut riski bu noktada diğer verilerin üstüne atarak değil, reel getiri noktasında sisteme bir mesaj verecek şekilde uygulamak gibi bir ihtiyacımız var. Şimdi baktığınız zaman sürece enflasyonun mevcuttaki dış koşulların daha da öne çıktığı bir noktada artması ve yılın belki sonuna doğru 60-70, yılı da 40-45'lerde kapatmak gibi bir durum karşımızda. Şimdi tabii bütün bunları dikkat ederseniz konuşurken hiç Amerika'da ve Avrupa'da faiz arttırım konusuyla ilgili trendten hiç bahsetmedik. Bir de olayın bu boyutu var ve son dönemde bu ülkelerde de enflasyon artışı söz konusu.
Evet.
Ama o ülkeler bu konuda faiz aracını sürekli ve etkin kullanma konusunda en azından sözlü yönlendirme ve kısmen de uygulamaya geçtiler. Şimdi bunlar eğer ki son dönemdeki FED başkanlarının konuşmalarına bakarsak bir sonraki Mayıs toplantısında FED 0,50 baz puan arttırması şu anda fiyatlanıyor ve bundan sonrakilerde gerekirse bu oranı daha da arttıracağı söyleniyor. O zaman ne olacak? Türk lirası yabancı paralar karşısında riski algısı bazında fiyatlanmaya başlayacak. Bu da kurun artması demektir. Yani iş dönüyor dolaşıyor aslında Türkiye'nin global piyasaların yaşanan trendinden bağımsız olarak Mevcut piyasa oyuncularına güven telkin edecek, rasyonel, bilimsel yaklaşımı içerecek ve ortak aklı içerecek bir program çerçevesinde bir uygulamaya doğru gitmesi gerekir. Fakat bir de bir başka değişken de tabii seçim sattımı haline dediğimiz şekilde seçime doğru da yaklaşıyor olmamız. Yani böyle bir plan programını unutmayalım. Süreçte çok böyle pembe mesajlar verecek içerikte olmayacağı muhakkak. Çünkü burada kritik nokta bir realizasyon, bir konsolidasyon ve dolayısıyla piyasa oyuncularının ister istemez çok hoşuna gitmeyecek ama ekonomide bir duraksama, bir kaynakların tekrardan rehabilite edilip ve bundan sonra tekrar büyüme perspektifine geçmek, yani kısacası bir acı ilaç dediğimiz süreç kaçınılmaz. Dolayısıyla böylesi bir durumu da tabii seçim öncesi uygulamak zaten piyasaların dışsal ve içsel sebeplerden acı ilacın çok daha üstünde bir ilaç içiyor olduğu düşünülecek olursa bunu yapmanın çok da mümkün olmayacağı ortada. Dolayısıyla biraz seçime kadar olayı çok fazla kötüleştirmeden sürdürebilmek gibi bir yol ve yöntem zannedersem karar verici tarafından uygulanmaya çalışılıyor.
Yani hocam tabii çizdiğiniz çerçeveye baktığımız zaman ekonomik dinamikler tabii ki hepsi birbirini tetikleyen unsurlar. Dış ticaret açığı, cari denge, bir yandan döviz kurunun artması, öte yandan jeopolitik gelişmeler derken Türkiye'deki enflasyonun giderek yükselmesi, faizle eksi reel faiz veren bir ülke durumuna gelmemiz aynı şekilde. Hepsi tabii dediğiniz gibi birbirini tetikliyor mutlaka ama bu noktada hala ekonomi yönetiminin açıklamaları faizi biz gündemimizden çıkardık diyor. Artık bu faiz bir değişken olarak görülmüyor ve enflasyonun da düşüş eğilimine geçeceği ifade ediliyor. Ama bir yandan bakıyoruz petrol fiyatları artıyor, dediğiniz gibi döviz kuru hala yukarı yönlü hareket ediyor. Bunun geri dönüşü nasıl olabilir? Yani hani bir çünkü paylaşım var, enflasyon düşecek deniyor. Nasıl bir çerçevede, nasıl bir teknik durumda enflasyon geriye doğru gidebilir?
Şimdi bir kere ekonomi yönetiminin doğal olarak böylesi bir süreçte enflasyon önümüzdeki dönemde artacak diye bir ifade kullanma şansı yok. Ekonomi yönetiminin önemli silahlarından biri sözlü yönlendirmedir. Ama sözlü yönlendirmenin etkili olabilmesi için de piyasalarda güvenin verilmiş olması gerekir. Bu konuda son dönemde biraz Cephe kaybettiğimiz dikkate alınacak olursa bu ifadeler piyasa tarafından çok da ben gördüğüm kadarıyla karşılık bulmuyor. Ve dolayısıyla enflasyon bekleyişleri zaten anketlerde de kendini gösteriyor. Merkez Bankası da yaptığı anketlerde yukarı yönlü trendini koruyor. Artı zaten bu süreçlerdeki en problemli dönem şudur. Algılar bozulursa davranışlar bundan sonuç alır. Yani algılarımız bizim, beklentilerimiz bizim tutum ve davranışlarımızı belirler. Ben eğer geleceğe yönelik mal ve hizmet fiyatlarında artacağına yönelik beklentim ve bunu da hissederek yapıyorsam, karşı taraf ne kadar bu iyileşecek dese bile tutum ve davranışlarımda mal ve hizmet tüketmeye, stoklamaya, mevcuttaki bazı önceliklerimi erteleyerek tüketmemeye, yani tüketim hareketlerimi çok daha marjinal davranışlara doğru dönüştürürüm. Bu da dolayısıyla piyasalarda fiyat hareketlerini de etkiler. Artı ben böyle davranırken malı üreten de malı satan da aynı şekilde yapacağı için süreçte fiyatlar mevcut kendi teknik gereksiniminin üstünde artmaya da başlar. Şu anda yaşadığımızda biraz bu ki FAO'nun açıkladığı, Dünya Gıda Örgütü'nün açıkladığı verilerden de hareketle özellikle gıda ürünlerinde arz sıkıntısı konusu sürekli vurgulanıyor. Şimdi bu cümleler, bu sözler fiili tarafa gitmese bile market alışverişlerinde tercihler buna göre şekilleniyor. Yani Türkiye'de uzun yıllar önce konuşulan ve yaşanan işte yağ sıkıntısı, yok şeker sıkıntısı gibi konular bugün gündemimizde ve dolayısıyla bunları duyan ve özellikle işte 40 yaş, 45 yaş öncesi kişiler zannedersem ilk defa duyuyor bu tarz şeyleri. Şimdi böyle bir durumda otomatikman tutum ve davranışlar etkileniyor. Bu da enflasyon demek. Yani kısacası güven sağlayıcı tedbirlerin alınmasıyla güveni sağlayacak örneğin ekonomik kurumların bağımsızlığı, siyasetin bu süreçlerde artık görünür olmaktan geri çekilmesi ve piyasaların gerçekten olması gereken unsurlar ve uygulamalarla yönetildiği algısının güçlenmesi ve bunun da arka tarafında dediğim gibi bir plan, bir program çerçevesinde yapılmadığı takdirde bizim bu güven sağlayıcı cümlelerimizin karşılığını çok fazla görebileceğimizi düşünmüyorum. Bu da dolayısıyla Türkiye ekonomisinin bu 2022 yılını İşte pandemi dedik, pandemi bile bu kadar etki düzeyi belki olmamıştı. Şimdi ama yaşadığımız süreç savaş dönemi diyelim dışarıda, ama Türkiye'nin zaten bu döneme girerken enflasyon kur problemi ciddi bir seviyedeydi. Şu anda bu bir bakıma hani belki de orta seviyede yanan bir ateşin üstüne benzin döküldü ve şu anda ateş daha da harlanmış vaziyette ve bu tarz süreçleri yönetmenin tek şartı vardır: bir şok sokmak, bir sürece müdahale edebilmek. Ama baktığınız zaman açıkçası şu anda yakın çerçevede bu tarz bir performans ne kadar olur? Olmalı mıdır? İşte tartışmalı bir konu. Bana göre olmalıdır ama takvime baktığınız zaman takvimde bunu kaldırabilecek zaman dilimini çok önümüze çıkartmıyor. Ama şu bir gerçek, seçim sonuçları ne olursa olsun Türkiye ekonomisini tekrardan bir rehabilitasyon programına sokulması gibi bir ihtiyaç kaçınılmaz olarak karşımızda.
Evet, yabancı yatırımcının tutumu da o zaman bu sizin az önce bahsettiğiniz güven algısına aslında biraz daha bakıyor gibi geldi. Neler söylersiniz? Yabancı yatırımcılarla görüşmeler devam ediyor çünkü. Fakat bir çıkış da olduğu biliniyor. Burada yabancı yatırımcıyı çekmek için de farklı bir politika mı izlenmelidir?
Şimdi tabii burada şu var. <clears throat> Yabancı yatırımcılar sonuçta rasyonelitesini kazancına bakarak belirler. Biz sonuçta işte demokrasi, hukuk, özgürlükler ve benzeri unsurları da konuşuyoruz ama sonuçta yabancı yatırımcı güvene bakar. Güveni de nedir? Ben bu ülkeye para getireceğim, getirdiğim parayı bir kazanç yaratabileceğim mi ki kazancımı istediğim zaman çıkarabileceğim mi? Gerçi bu konularda Türkiye ekonomisi hiçbir zaman bir kırık notu yoktur. Ancak algılar bu şekilde oluştu. Dediğim gibi davranışlara da yansıyor. Ama işin özünde şu yatıyor. Hani bunu pozitif olarak da düşünebilirsiniz. Seçimden sonra, yani iş bir bakıma benim okumam şöyle. Biz şu anda bir an evvel şu hani yarış, formüla yarışları gibi düşünürsek bir pit stop'a girebilmek. Yani bir an evvel şu lastikleri, akaryakıtımı yenileyebilir miyim algısını sağlayalım. Nedir buradaki karşılığı? Seçim süreci. Yani seçime bir an evvel kazasız belasız şu şekliyle bir gidelim. Seçimden sonraya bütün aslında hikaye atılıyor benim gördüğüm. Ama işin ilginç tarafı da şu, ister muhalefet olsun, ister mevcut iktidar devam etsin, seçim sonrasında bir dediğim gibi bir rehabilitasyon programı olacak.
Evet.
Ve çünkü sonuçta hani önünde 5 yıl vesaire neyse olacağı için Gerçi orada da şu da geliyor, hani o kadar çok değişken var ki hani muhalefet kazandığında işte parlamenter sisteme döneceğiz deyip bir başka seçime de gidilecekse tabii orada da başka kompleksler karşımıza çıkacaktır.
Evet. Evet.
Ama nihai olarak baktığınız zaman seçimden sonraki süreçte bir düzeltme başladığında eğer mevcut iktidar ayaktaysa yabancı yatırımcı diyecek ki bunlar 5 yıl daha burada. O zaman ben Türkiye şartlarının <clears throat> bana getireceği fırsatları kullanayım. Ve dolayısıyla bir yabancı sermaye girişi olur.
Evet.
İki, muhalefet kazandığı takdirde muhalefetin kazanması zaten yabancı sermaye tarafından belki iyimser bile bakılabilir, uygulayacakları yaklaşımlar çerçevesinde. Dolayısıyla onun için de bir giriş söz konusu olabilir. Yani ben seçimden sonraki sürecin bu ülkede yaşayan vatandaşlar için belki biraz sıkıntılı ama mevcut ekonomik göstergeleri etkileyecek yabancı girişleri için ise olumlu bir görüntüye yönelik beklentim söz konusu.
Evet. Evet.
Bu da bir süre sonra olumlu bir makro göstergelere doğru olayı evrimleştirecektir.
Evet.
Unutmayalım, bizim ekonomik anlamda bizim yönetmediğimiz ama üstlendiğimiz çok ciddi fırsat ve avantajlar var. İşte piyasada da görüyoruz şirketlerde mesela Rusya'dan kaçan firmalardan Türkiye'ye girişler var.
Evet.
Çin'deki pandemi sürecinden sonra gelenler var. Bunlar hep bizim kontrol etmediğimiz ama lehimize çalışan süreçler.
Evet.
Tek şart var, güveni sağlayacak bir istikrarın muhataplara aktarılması.
Evet.
Takdirde Türkiye'nin önünde çok güzel fırsatlar var.
Evet hocam, bekleyip göreceğiz gibi gözüküyor artık birazcık daha önümüzdeki süreç. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Sağ olun, iyi günler diliyorum.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Haftanın son işlem gününde ekonominin öne çıkan başlıklarını konuştuk. Ekonomist Şevket Sayılgan bizlerle birlikteydi. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.